Bugün bahçede deneysel bir çalışma yapıyoruz. Her deneyin başarılı bir sonuç alınması beklenemez. Ama biz başarıyı elde etmek için elimizden geleni yapacağız. Şimdi elimizde meşe odunundan elde etmiş olduğumuz kül var. Külün içinde e, saf toprak bulunmaktadır. E, toprakla bunun ikisini bir karıştırdık. Güzel bir sonuç elde ettik. Çamur oluştu, baktık. Çamurla beraber bunun içine daha ne koyabiliriz dedik. E, güvercin e, gübresi bulduk. Güvercin gübresi bahçelere atılma şekli şöyle oluyor aslında. Normalde bir kovanın içinde suyla karıştırıyorsun. E, yaklaşık on litre suyun içine bir kilo güvercin gübresi atıyorsun ya da bu farklı oranda bahçenin verimli toprağının kalitesine göre değişebilir. Bunun içine bir buçuk iki kilo koyuyorsun. Sonra güzel gene karıştırıyorsun. Bu e, güvercin şerbeti adında geçiyor. Güvercinin içinde bulunan, e, kermesinin içinde bulunan formasit asitle beraber yüzde iki, yüzde yedi oranındaki asitler, sitrik asitlerle beraber bahçenin daha bir verimli hale geleceğini düşünüyoruz ve bu şekilde işlemlere başlıyoruz. Şu anda ufak bir çalışma yapalım. Hadi bakalım. Birkaç ocakta denemiş olduğumuz güvercin gübresini Ee, önümüzdeki yıl nasip olursa e, verimliliğini nasıl artırdığını göreceğiz. Ve buna endeksle benim düşüncem şu. E, neden fındık e, Ağustos ayında oluyor? E, Ağustos ayı malum herkesin, memurların, işçilerin, çalışanların, özel sektörde, kamuda e, çalışanların izin aylarından Mayıs'la başlayıp Ekim'e kadar devam eden süre. Ya biz sıcakta niye fındık topluyoruz? Soğuk havalarda istiyorum ben. Mesela Ekim'de, sonra olabilir Kasım, Aralık, daha insanların bol olduğu, daha serin rafa, ondan sonra ot biçme, ışkı alma, e, bahçelemeler bittikten sonra temiz bahçe üzerinde yaprakların döküldükten sonra neden toplamış? Bunlar için çalışma yürütüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda e, yılda iki defa fındık üretimini bile elden geçirip bunu deneyleyeceğiz. Neden olmasın? Birisi Mart ayında, birisi Ekim ayında. Olabilir mi? Bunu düşünüyoruz ve çalışmalarımızı hızlandırıyoruz.